Esneyesim geldi. Canım gitmiyor ya. Canım gitmiyor ki. <laughs> Şu an oyunu bedava yaşıyoruz. Bedava bedava. Aa, dondu. <laughs> Bir an don ve arkama geç. Ha, yok bu. <laughs> Yapıyor yapıyor. Yapıyor yapıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi bak. Şöyle bir gelelim. Geldik. Arkama geçti, gördünüz gördünüz gördünüz. Gördünüz gördünüz. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlarım. Oyunumuz başladı ve yan tarafta komşum var mı? Komşum var. Kim? Mavi. Oy. Ama bir dakika, eğilerek koşuyor daha. Bug olmuş, bak bak. Şimdi abi hile mi adam? Hile hile adam hile falan. Yok, hile değil. Bazen böyle eğilerek de koşabiliyor karakter. Mesela eğilik pozisyonda kalıyor. Pat diye böyle koşmaya başlıyor işte. O da bug. Hile değil yani, merak etmeyin. Korkmayın. Oo, hile adam eğilerek koşmaya başladı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. Bu videonun şifresini hemen şimdi belirleyeceğim. Merak etmeyin. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Canlı yayınlara da gelmeyi unutmayın. Canlı yayınlar öğlen 3, akşam 8. Buradayız. Buralardayız kardeşim. Buralardayız kardeşim. İyi ki laglısın ha maşallah, iyi ki laglısın. <laughs> Bayağı da güzel vuruyorsun. Lagım var magım var falan diyorsun. Bayağı da iyi vuruyorsun bu arada ya. O nasıl oldu öyle? Bu videonun şifresi lag. Yorumlara yaz kardeşim. Kalpleri kap. Abi lagım var yaz. Abi lagdan yürüyemiyorum yaz. Lagı cümle içerisinde kullan ve kalpleri kap kardeşim. Hadi bakalım, bekleriz canlı yayına. Like'ınızı da aboneliğinizi de bir alırım. Hadi bakalım başlıyoruz. Abi daha başlamadım, bu daha başlamamış halim mi? Vallahi roket hızında oynadığımız için daha bu bizim başlamamış halimiz kardeşim yani. <laughs> Roket hızında eşo. Roket hızında ya bu adam. Keşke birazcık daha bloğum olsaydı. Mesela şöyle. Arkadaşlar şöyle bir fikrim var benim. Hani Egg Wars'ta kitlerimiz var ya, CubeCraft'ta özellikle. Burada kit sistemi var mı bilmiyorum. Egg Wars'ta kitlerimiz var. Keşke burada kitlerimiz olsa. Mesela ne kiti olsun? 12 demir ile başlama kiti işte, 48 blok. Bana özel sonsuz blok kiti. Neden sana özel? Oğlum benden daha böyle gezgin oynayan var mı? <laughs> Komşu hemen merkez, oradan öte el alemin diamondlar, oradan diğer rakipler falan. Fıtır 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 tam böyle bana uygun. Sonsuz blok. <laughs> Bloğun üzerine böyle Şu işaret olacak. Ters 8 var ya işte. Şey, yan yatmış 8. O olacak böyle sonsuz işareti. Ben gideceğim böyle alacağım bütün emerald'ları, alacağım bütün diamond'ları falan gezeceğim böyle. Kit fikirlerinizi yorumlara yazın. Hadi bugün Bedwars'a kit fikri üretiyoruz arkadaşlar. Yazın yorumlara kit fikirlerinizi. Mantıklı kit fikirler veya uçuk kaçık böyle epik kit fikirlerinizi yazın yorumlara arkadaşlar. Ben bir merkeze değil şuradan bir yeşile... Oo, Yeşil abime bak. Yeşil abim ziyaretime geliyor. Yeşil abim çok misafirperver bir adam canım. Misafir seven bir adam canım ya. Yeşil abim candır. Yeşil abim güzel adamdır. Ha burada burada. Merhaba. Merhaba merhaba. Ay Yeşil abi ne yaptınız ya öyle? <laughs> Yeşil abi <laughs> ne oldu? Bir şeyler oldu ya ama orada. Orada çok değişik şeyler yaşandı. Yeşil abi şöyle yapsak ya. Hani siz böyle geleceğiniz yükseleceğiniz falan filan ya. Tam şöyle şu anda. Tam şöyle şu anda. Yay. Gelsem bir tane de elma kemirsem. Sonra sizle beraber bir kapışsak. Aa Yeşil abi hayattan soğudunuz. A yazdı bak. <laughs> Aşağı A yazdı. <laughs> Ne diyecekti kim bilir. <laughs> Bu videonun şifresini A pardon. Bu videonun başlığını A yazsam böyle kalsa ya. A. <laughs> Hani şey var ya bir tane böyle balina var. E diyor kalıyor ya böyle onun gibi. <laughs> E yankı yapan balina böyle. E. <laughs> Çok iyi ya. Roket hızında oyunlara tam gaz ile devam abi. Roket hızında oynamaya fıldır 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 devam. Şimdi kimler nerede, ben nerede olduklarını bilmiyorum. Ha gördüm orada. Aa, evet evet gördüm gördüm gördüm. Turkuaz abim var benim orada. Turkuaz abim var. Evet evet. Turkuaz abim dünyanın en iyi oyuncusu. Dünyanın en iyi bet koruyan oyuncusu. Burada <laughs> ne yapıyorsun? Nereye pusuyorsun? Nereye pusuyorsun? Nereye pusuyorsun? Ay 6 elmas mı? Bak elması ben toplamıyorum. Siz bana toplattırıyorsunuz. Arkadaşlar. Vay arkadaş. Ben toplamıyorum elması. Bana rakiplerim elmas toplayıp getiriyor. Erşen abi diyor. Sen diyor nasıl bu kadar şeysin diyor. Fazla elmas topluyorsun diyor. Öyle diyor. Evet duydunuz. Hep beraber duydunuz arkadaşlar yani. Duymadıysanız duyun artık canım. Merhaba. Merhabalar. Nasılsınız beyefendi? Oy oy çok iyisiniz çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Moral bozmak yok. Oradan sana geleceğim. <laughs> Korktu korktu. Bum. <laughs> Bayılıyorum böyle oldu mu? Çok güzel oluyor böyle oldu mu ya? Vallahi billahi. Efsane oluyor ya. Şöyle geleyim o zaman ya. Alo. Merhaba. Merhaba. Dur kanka olalım bakalım bir. Kanka olalım bakalım. Gel ağzıma yüzüme vur bakayım sen. Evet vuruyor.
Esneyesim geldi. Canım gitmiyor ya. Canım gitmiyor ki. <laughs> Canım gitmiyor kankam, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Dur bakayım bir kanka olalım. Kanka olalım. Kanka olalım mı? Akıllı ol, koruma dördüm. <laughs> Koruma dördüm, koruma dördüm. Ya oğlum ya. Canım gitmiyor, esneyesim geldi ya. Biraz hadi vur şöyle. Sol yanağıma da vur, sağ yanağıma da vur. <laughs> Ne oldu, nereye kaçıyorsun? Aa gitti lan adam. Aa adam gitti usta. Adam gitti usta. Adam nereye gidiyor usta, yandan vuracak. <laughs> Ne oldu lan oğlum, nereye gitti? O da gitti. <laughs> Havada kazandım. Oh be, iyi ki de bedim duruyormuş ya. İyi ki de bedim varmış. 12 kill 4 bed ile winimizi aldık. İkinci parta devam. Oyunumuz başladı fakat chatte konuşmalar daha oyun başlamadan başladığı için ben orayı bir kapatayım belli bir süre. Siz şimdi orası bir sakinleşince açarım ben size orayı. Oh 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 oh. Tamamdır. Güzel güzel güzel. Tamam, onlar kendi aralarında çok sevgi dolu muhabbete başladılar. Aslında ben daha videoya girmeden, zaten ikinci parta başlamadan devam ediyorlardı o muhabbete. Bir de üstüne üstlük ben 3-5 saniye bekledim. Acaba susacaklar mı diye. Susmadılar da. <laughs> Enteresan. Çok acayip. Bloğun fazla mı ki merkez? Diyelim ki merkezi aldın. Tamam, merkezi aldın diyelim. Ondan sonra ne yapacağım mesela merkezi aldıktan sonra? Çok fazla bloğun var mı yani? Diğer base'lere geçebilecek misin? Diğer base'lere geçebilecek kadar bloğun varsa benim de şöyle bunlardan alıp yanına gelmem gerekiyor sanırım. Buraya bir pustunun farkındayım. <laughs> Yay! İşte bu. 8 tane mi aldın benim için? Sağ ol, teşekkür ederim. Hiç blok harcamama bile gerek kalmadı sayende. Çok sağ olasın bir tanesin kardeşim benim. Adamın dibisin ya, sağ ol vallahi. İşte bu. İşte bu. Adamın sayesinde hiç valla yol masrafı bile yapmadık. <laughs> Yol masrafı bile yapmadım ya adamın sayesinde. Bedava Emerald. Oh be. Bedava Emerald ya. Çok güzel oldu. Hadi alalım şuralara, eve dönelim. Ben de diyorum acaba neden bu böyle hemen merkeze geldi? Hızlı hızlı. Neden hemen böyle merkeze geldi koşa koşa? Emerald işte, Emerald sevdası başka bir şey arkadaşlar. Emerald alma böyle şeyi, isteği başka bir şey. <laughs> Ama Emerald'ı almak ve kullanmak bambaşka bir yetenek canım. <laughs> Alıp kullanamayanlar var biliyorsunuz. Defalarca kez midi komşuyu geç bitirdiğim için başkalarına kaptırmıştım. Başkalarına kaptırdığımız mid yüzünden birazcık zorlanarak kazanıyorduk. <laughs> Çok güzel.
8 elmas. Harika. <laughs> Oo, müthiş. Sen de mi gel? <laughs> Neydi bu be? Biz ne yaşadık ya orada daha demin? Vallahi iyi de. Vallahi turkuaz sayesinde buraya geldim. Bizim kırmızı sayesinde merkeze gittim. Başkası bana emerald topluyor. 8 emerald ondan alıyorum. 8 diamond bundan alıyorum falan. Güzel yani. <laughs> Şu an oyunu bedavaya yaşıyormuş gibi hissediyorum yani. Şu an oyunu bedava yaşıyoruz. Bedava bedava. Aa, dondu. <laughs> Dur dur. Sakın donma. Sakın öyle anlık donmalar yaşama. Bizim chat çok güler. Bizim kanal çok gülüyor öyle şeylere bak. Vallahi. Sen şimdi donuyorsun ya mesela böyle. İnanılmaz güleriz biz öyle şeylere çünkü. Yani minik bir donma yaşa mesela, arkama geç mesela kahkahalara boğuluruz biz. Bir an don ve arkama geç. Ha yok bu. <laughs> Yapıyor yapıyor. Yapıyor yapıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz şimdi bak. Görüyorsun yani. Tam böyle PvP sırasındayken arkama falan geçmeye çalışıyor. Görüyorsunuz yani arkadaşlar. Bu kullanmayı bilmiyor ama. <laughs> Kankam daha profesyonel kullananlara denk geldik. Ender Pearl harcattırdı bana 3-4 kişi. O yüzden Ender Pearl'ü harcadı harcadı geldiler. Bir içelim. Şimdi bir içelim. Şimdi bir içelim. Bak şimdi. Şöyle bir gelelim. Geldik. Arkama geçti, gördünüz gördünüz gördünüz. Gördünüz gördünüz. <laughs> Ay, ay. Dur bir, dur bir, dur, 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 dur. Sakin dur, dur şu kılıcımı alayım, düşürmüşüm kılıcımı. Dur sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sakin kal. Neden lag yapıyorsun? Neden lag yapıyorsun? Ayıp değil mi? Neden? Neden yapıyorsun mesela? Neden güldün şu anda? Neden lag yapıyorsun? Düzgün oynasana. Neden sürekli arkama geçip geçip duruyorsun lagla birlikte? Onu bir anlat bize. <laughs> İyi oyunlar dilerim kardeşim. Hadi bakalım. Chat gördünüz. Sürekli yürürken bir şey yok. Sürekli lag ile arkama geçiyor. Gördünüz, ben bir şey demiyorum. Kendinize iyi bakın. Temiz de olabilir. O an modeminde bir problem olabilir. Veya işte birisi bir şey izliyordur veya bir şey indiriyordur. Steam'de bir şey güncelleniyordur. O olabilir. Doğru. Lag olmayabilir. Doğru doğru olmayabilir. Tamam, siz yorumlara yazarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.